Öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu sohbete başlamadan önce ben biraz sizleri tanımak istiyorum hocam.
Tabii rica ederim, her zaman bekleriz. İsmim Nuray Yüksel, okul öncesi öğretmeniyim. 16 yıldır bu işi yapıyorum.
Okul öncesi öğretmeniden biraz bahsetmek istiyorum çünkü eminim ki ekranları başındaki izleyiciler mutlaka bunu merak ediyorlardır.
Okul öncesi öğretmeni ve okul öncesi eğitim gerçekten şu günlerde çok hassas olduğumuz bir dönem. Çocuklarımızın %70 gelişimlerini tamamladıkları bir eğitim sektöründeyiz. Dolayısıyla yaş aralığımız 3 ve 6. Yani böyle bakılınca bebek grubu diyeceğimiz, kıyamadığımız, sevgiyle, merhametle, aynı zamanda eğitimle yoğrulmuş bir eğitim içerisindeyiz.
Efendim ben Nuray Hanım'la karşılaşmadan önce bütün odaları tek tek gezip çocukluğuma döndüğüm için biraz böyle olaylara vakıf olmak istedim. Uyuma odalarından tutun oyun odalarına, jimnastik, havuz, her şey var burada. İnanın bu yaştan sonra tekrardan o günlerime geri dönesim geldi. Her şeyle detaylı bir şekilde düşünmüşsünüz. Her odanın dizaynı, her odanın kurulumu tek tek düşünmüşsünüz. Öncelikle emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben bu kurulum aşaması nasıl oluştu, kuruluşunuz ne zaman faaliyete geçti, bunları da sizlerden dinlemek istiyorum.
Yani bu kurumda, bu binada özel okul olarak ikinci yılımız aslında. Ama bizim şöyle bir sloganımız oluştu artık. Biz mekanda yeniyiz, meslekte yeni değiliz diye. O yüzden bu bahsettiğiniz detayları fark ettiniz. Çünkü bu mutfaktan geliyoruz. 16 yıldır artık biz çocuğumuza daha nasıl faydalı olabiliriz? Aynı zamanda onu daha nasıl eğlenceli hale getirip eğitim hayatlarına ilk adım attıkları bu yerlerde daha mutlu nasıl görebiliriz diye her şey öyle detaylı düşünüldü. Sizin de gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Eğitimi bir tarafa bırakacağım ki inanılmaz sorumluluk isteyen bir iştir.
Evet.
Tek tek her bir eğitmenimiz, her bir öğretmenimizin de keza buradan her birine emeklerine sağlık demek istiyorum ki teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum kesinlikle.
Teşekkür
Çünkü uğraşmış olduğunuz işte o kadar küçük çocuklara dokunuyorsunuz ki eğitim verirken aynı zamanda üzerinizdeki o sorumluluğu nasıl aslında, yani eve gittiğinizde oh be deme duygusunu nasıl yaşıyorsunuz, ben onu da çok merak ediyorum.
ederim. Ya bu çok keyifli bir şey. Aslında belki de zoru sevenler bu işi seviyor. Yani çok zor ama çok keyifli bir şey. Düşünsenize bir çocuğu, yani siz ilkokul öğretmeninizi unutabildiniz mi?
Asla.
Bir çocuğun, daha doğrusu birçok çocuğun hayatına dokunmuşsunuz. Yıllar geçse bile aa benim bir Nuray öğretmenim vardı, benim bir Ayşe Fatma öğretmenim vardı gibi çok çocuğun aklında iz bırakmak, yaptığınız fiili davranışlarla onlarda iz bırakmak, keyifli anlar geçirmek, aynı zamanda çok karaktere sahip oluyorsunuz. Onları görüyorsunuz, yaşlanma gibi bir lüksünüz yok, hep dinçsiniz, hep zindesiniz, hep çocuksunuz. Bu çok eğlenceli bir şey.
Kesin. Harika. Şimdi bir de günümüzde Z kuşağı denilen bir kavramı var ki her şeyi çok çabuk kapıyorlar.
Evet.
Yani yaş hiç önemli değil.
Değil.
3 yaş, 6 yaş, 5 yaş o kadar çabuk görsel hafızaları var ki yani gördüklerini asla unutamıyorlar dediğiniz gibi ve bu noktada da iyi örnek olmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle, evet.
Bu örneklendirmeleri yaparken kendinizdeki o sorumlulukları nasıl hissediyorsunuz? Yani hem bir annesiniz hem bir eğitimcisiniz.
Evet.
Bunu da merak etmiyor değilim tabii.
Yani şöyle Buse Hanımcığım, tabii bu örneklendirmeleri yaparken bu çocuğun sosyal hayata kazandırılmış halinde düşünüyoruz.
Nerede ne kadar, yani kendi başına hata yapıp sonra aa ben hata yapmışım deyip kendi kendini düzeltmesini, kendi hatalarıyla kendinin yoğrulmasına fırsat veriyoruz. Sürekli çocuğa o yaptığın hataydı. Var ya bir atasözümüz, balık tutmayı değil, balık yemeyi değil, balık tutmayı öğretiyoruz.
Balık tutmayı.
Yani ben illa öğretmenim, eğitimciyim, her şey rayında gitsin diye çocuklara öyle dokunmuyoruz. Bırakıyoruz, özgür iradelerine bırakıyoruz. Evet, alıcıları çok açık. Onlar bizim yaptığımız doğru hareketleri de fark edip aa benim yaptığım yanlışmış diye çabuk dönüyorlar. Yani biraz daha yetişkinlerden aslında daha çabuk oluyor çocuklarınki. Hem çocukça olduğu için güzel oluyor, saf oluyor, temiz oluyor. Hem de bizlerin doğru fiilleriyle ya da doğru kavramlarıyla aa burada hata yapmışım deyip dönmeleri de çabuk oluyor. Kendi kendilerini çözmeleri de kendilerinin özgüvenleri ve dik duruşları açısından çok daha istifadeli oluyor.
Kesinlikle.
Onlar bizim çocuğumuz. Siz güvenip bize emanet ettikten sonra sorumluluğumuz iki kat daha artmaktadır. Dikkatimiz iki kat daha artmaktadır. Dolayısıyla onlar bizim evlatlarımız. İzleyicilere de çok teşekkür ediyoruz. Biz ağırladık, gördük. Çok da mutlu olduk kendilerini burada ağırlamaktan. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Bizler teşekkür ediyoruz. Efendim bugün Malatya'dan gururla, sevinçle seslendim sizlere. Neden derseniz kendim bir 15-20 yaş <laughs> gerisine attım. Bu noktada da neden? Çünkü çocukluğumu özledim galiba. Buraya geldiğimde, burayı ziyaret ettiğimde o çocukluk duygusunu, o sevgiyi, o merhameti gördükçe daha da çok aslında kabardı iştahım bu noktada. Bizler eğitimcilere, öğrencilere seslendik bugün. Biraz örnek olmaya çalıştık, biraz bilgi vermeye çalıştık, biraz da neler yaptığımızı söyledik. Eğer sürçülisan ettiysek affola, bizleri seyirde kalın, hoşça kalın.